Babacığım burada tekne buldum, tekne.
Ne diyorsun küçük noob? Ne teknesi? Bir bakayım şuraya. Ana! Gerçekten de tekne bulmuşsun la.
Gördün mü baba? Ben sana yalan söylemem. Bu tekneye bin.
Oğlum ne teknesi? Biz tekne sürmeyi bilmeyiz.
Bak nasıl istiyorum. Vuvu, vuvu, vutu tu tu tu.
Küçük noob in o tekneden in. İn sana dedim. Ne diyorsun küçük noob? Şaşırdın çocuğum. Gel buraya gel. Gelsene buraya. Tamam tamam. Senin derdin anlaşıldı. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bize destek vermek için lütfen şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Hadi bakayım gücünüzü gösterin, Noob'un gücünü gösterin.
Aynen öyle arkadaşlar. Noob'un gücünü gösterin.
Küçük Noob, sen bir daha denize girme. Sen denizde boğuluyorsun. Bir bakayım ben de boğuluyorum ya. Onun küçük Noob ölüyorduk la. Vallahi ölüyordum, billahi ölüyordum la.
<laughs> Ölmesene mama. Ölme.
Ölmüyorum küçük Noob. Tekneyi tutmamız lazım. Bindim tekneye. Bin arkama küçük Noob.
Bindim mama.
Küçük Noob, sessiz ol biraz. Burada köylüler var. Köylüler bizi avlayabilir. Biz nooblar olarak şurada tekneyi bırakmamız gerek. Heh. Gel bakayım, takip et beni.
Mama ben çok korkuyorum.
Korkma küçük noob. Zombi baba ve küçük zombi bulmamız gerek. Gel takip et beni. Ana, noob sandı. Allah! Küçük noob, çık oradan hemen.
Çıktım mama. Sonunda ölüyorduk valla.
Evet oğlum, vallahi ölüyorduk. Ana, ne oluyor lan? Ne oluyor? Siz zehirlendin mi?
Hayır, zehirlenmedim. Balıklar bana vurdu.
Tamam küçük noob, tamam. Hem ben de birazcık delirmiş olabilirim. Burada bir tuzak var. Tuzağı kırak. Ana! Küçük noob, o ne öyle?
Mama.
Çok tehlikeli bir şey bu. Dokunma.
Allah neymiş la bu? Ana. Bu ne la? Küçük noob. Ana. Bloğun içine girdik.
Baba, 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 çık buradan.
Çıktım çıktım. Dur hele. Şu noob sandığını bir açalım bakalım. İçinde ne varmış? Ana. Çakmak taşı, TNT ve kitap.
Baba, kitabı oku. Ne yazıyor?
Bir bakalım ne yazıyor? Sana dedim noob. Dedim ki sana köyü yok et. Sen ne yaptın? Teknenle gezdin. Dediğimi yap yoksa sonu kötü olur. Hadi noob, göreyim seni. Aslanım benim. Başarırsın. Ha, köyü yok etmek yerine kendini yok edeyim deme sakın. Hadi görüşürüz.
Baba, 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 bizi yok edecekler mi?
Hayır küçük noob, yok etmeyecekler. Bu neymiş la? Ana, ne oluyor la?
Anne, anne ne oluyor? Aa!
Aaaa!
Baba, sana ne oldu? Ha, neredesin? Seni almaya geliyorum. Baba, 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 baba.
Oğlum vallahi sen de olmasaydın geberiyordum la. Ana ne oldu la bize daha yeni? Öldük mü la biz? Ana cennetten miyim la? Ne oluyor la? Ana! Burada bir şeyler var. Aha bloklar. Bunları aldım küçük noob.
Mama, zombi babayla küçük zombi bulmamız gerek. Köyü biz yok edemeyiz.
Haklısın küçük noob. Kendimiz bu köyü patlatamayız. Arkadaşlar, zombi baba ve küçük zombiyi bulabilmemiz için lütfen şu anda videoya like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Eğer like atmazsanız bu köyü havaya uçuramayacağız. Lütfen like atın, abone olun.
Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen abone olun, like atın. Zombi babayla küçük zombiyi bulmamız gerek. Destek verin bize.
Tamam oğlum tamam. Bulacağız. Ama noobca düşünmemiz gerek. Dur bakalım. Belki de zombi baba burada. Zombi baba. Ana. Burada değiller. Dur bakalım. Şuraya bir tane TNT koyak. Kaç oğlum kaç.
Anne ne oluyor la, patlıyor muyuz la, ne Ne oluyor la?
Oğlum, vallahi havaya uçurduk parayı. Aferin sana, aferin.
Ne oluyor lan orada? Lan noob ve küçük noob. Lan köyde ne işiniz var oğlum?
Asıl sizin ne işiniz var çocuklar? Bu köy bundan sonra bizim.
Aynen öyle. Zombi baba, küçük zombi nerede? Çabuk söyleyin.
Biz onları yerine bilmiyoruz çocuklar. Salın bizi lütfen. Biz sadece köylüyüz köylü.
Demek öyle. Siz sadece köylüsünüz. O zaman seni ben ne yapsam?
Aa, yanıyorum. Aa!
Allah, ben de yanıyorum lan, ne oluyor lan? Ha? Geber yok lan ha? Ne oluyor lan, ne oluyor lan? Geber lan sen de. Geber oğlum, geber.
Öf, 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 öf. Yanıyorsun baba, yanıyorsun.
Allah, sönmüyorum la. Ana, söndürün la beni. Aha da havuz. Havuza girmem lazım.
Baba, zombi babayla küçük zombinin evi burası olması gerek.
Evet oğlum. Zombi baba ile küçük zombi burada. Zombi baba, küçük zombi uzun zaman oldu.
Aynen öyle Noob. Uzun zaman oldu. Kaç saattir sizi bekliyoruz. Aynen öyle Noob amca. Niye bu kadar geç kaldınız?
Kusura bakmayın çocuklar. Valla biz noob olduğumuz için birazcık geri zekalıyız. O yüzden anca gelebildik.
Aynen öyle. Anca gelebildik. Kusura bakmayın çocuklar. Hadi köyü havaya uçuralım.
Tamam o halde. Çocuklar, sizi takip ediyoruz. Köy hemen karşımızda olmalı. Yok edelim köyü. Aynen öyle. Havayı uçuralım.
Hadi çocuklar, bizi takip edin. Küçük Noob ve ben olarak bunları durduracağız oğlum. Küçük Noob gel bakayım buraya. Zombi baba, küçük zombi siz de gelin.
Ama baba, biz bunları nasıl durduracağız? Onlar çok güçlü.
Küçük Noob, onlar güçlüyse biz de güçlüyüz. Zombi baba, emrin nedir? Ne yapalım? Havaya mı uçuralım?
Aynen öyle. TNT'leri diz Noob. Burayı havaya uçuracağız.
Pekala. O halde diziyorum. Köylüler, hepiniz gebereceksiniz oğlum. Buradan kurtuluşunuz yok la. Korkmasana oğlum, korkma. Burayı havaya uçuracağız. Bak, TNT'leri nasıl da diziyorum. Bu kadar TNT yeter mi la? Ana, kendimizi de havaya uçurmayak.
Uçamayız baba. Hadi havaya uçur burayı.
Tamam o halde. Uçuruyorum.
Ana köylüler kaçın. TNT yağmuru. Ana ne oluyor lan?
Aferin sana noob ama iyi patlatamadın. Yürü git. Diğer TNT'leri de patlat hemen.
Tamam zombi baba, ne kızıyorsun ya, ne kızıyorsun? Allah Allah. Yanlışlıkla patlatamadık işte. Kesin küçük noob şuralara havaya uçurak.
Geldim mama. Allah havaya uçuyoruz. Ana ne oluyor? Hayır. Ölüyoruz.
Hayır. Zombi baba, küçük zombi. Küçük noob nerede? Küçük noob, çabuk gel buraya. Çabuk.
Geldim mama. Allah yetiştim. Heh, heh, heh. Mama köylüler arkamızda. Kaçmamız gerek.
Kaç oğlum kaç. Allah tabana kuvvet oğlum. Tabana kuvvet la. Ölüyor la, ölüyor la.
Evet mama. Uzaklaştık. Yeter bu kadar. Çok yoruldum ben.
Tamam tamam küçük noob. Dinlenelim biraz burada. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla Noob vs Minecraft için yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.